Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Shiba hakkında çok güzel haberlerim var. Bir haber gördüm, onu sizinle paylaşmak istiyorum. Hemen haber e, CoinMarket'in Shiba sayfasında burada görünüyor. dört saat önce paylaşılmış. Ben hemen onu e, Türkçe'ye çevirdim. Türkçesi hemen burada. Shiba, Shiba ve Dogecoin BitPay ortaklığında A B D merkezli lojistik firması tarafından artık kabul edildi diyor. Ve bu kabul edilmesinden, e, edilmesinden hemen sonra zaten şu an gördüğünüz gibi resmen bir yükseliş falan yaşamış. Buradan şaha kalkmış resmen bugün içerisinde olan yükseliş gördüğünüz gibi. Bu yükseliş nereye kadar devam edecek? Hani onu size söyleyeyim. iki bin yirmi iki yılı içinde yani çok yorumlarda görüyorum. Çok kişi yorum yapıyor. Hani Instagram hesabımdan oradan da yazanlar çok oluyor. Çok kişiye de yardımcı olmak için elimden geleni yapıyorum. Hani e, iki bin yirmi iki yılında Shiba'nın tahminen e, olacak seviyesi yani bu önündeki sıfırları silmesidir. E, iki bin yirmi iki yılının sonunda bu üç sıfırın silmesini tahmin ediyorum arkadaşlar. Hani bunları e, yabancı haber kaynaklarından çoğu araştırdım. Hani iki üç gündür de peşindeyim. Hani buna iki üç gündür video yapmıyorum zaten, belki görmüşsünüzdür. E, sırf bu e, Shiba ile uğraşıyorum. Hani bayağı araştırmalar falan yaptım. Hani Shiba çok güzel yerlere gelecektir. Bu düşüşler sizi aldatmasın arkadaşlar. Çok güzel yerlere geleceğine eminim arkadaşlar. Onun dışında zaten bir yakım falan gerçekleştirdi. Mart ayın on dördünde, Mart'ın on dördünde bir yakım falan gerçekleştirildi. Bu Mart'ın on dördü çok güzel oldu. O yükseliş bize güzel faydalar, faydalar ettirdi. Onun dışında şu an tek hedefimiz Nisan ayında, Nisan'ın e, ilk haftasında bir yakım falan tekrar gerçekleştirilecek. Hani bu büyük bir yakım olacak. bir milyara yakın e, yakım gerçekleştirecek arkadaşlar. Ve bu yakımdan sonra da güzel bir yükseliş tekrar bekleniliyor arkadaşlar. Şu an sadece bugünün grafiğine de bakalım. Bugünün grafiği şu. Ha, şu an gördüğünüz gibi resmen bir yükseliş falan yaşamış. Yani bu yükselmenin nedeni de hemen şuradaki haber. Dogecoin ve Shiba'nın e, BitPay'da ortaklığında A B D merkezli lojistik firması tarafından artık kabul edildi. Yani artık o lojistik firmasında Dogecoin ve Shiba'da kabul edilecek.
O yüzden hem Dogecoin hem de Shiba yükselişi falan yaşandı. Onun dışında önemli bir haberim var size. Her videomda söylediğim gibi bu videomda da net bir şekilde söylüyorum. Mayıs ve Haziran aylarında çok dikkatli olalım arkadaşlar. O aylarda bayağı bir yükselişler falan yaşanacaktır. Ee, hani bu yükselişler Shiba'yı bayağı bir etkileyecektir. Çünkü yakımlar bayağı gelecektir. Önemli olarak da şunu söyleyeyim. Üstüne basa basa söylüyorum ve söyleyeceğim de her videomda. Ee, Ağustos ayında resmen bir yükseliş yaşayacaktır. Hani bu önündeki dolar bazında söylüyorum. Bu iki sıfırı götürecektir. Zaten e, Shiba'nın T L bazında üç sıfıra götüreceğini e, net bir açıklık getireyim. Ağustos ayında kesin gidecektir. Bunun nedeni de e, Shiba'nın doğum ayı olduğu için iki bin yirmi yılının ilk Shiba'nın e, çıktığı ay Ağustos ayı olduğu için o zaman bir yükseliş falan yaşamıştı. Ve e, iki bin yirmi birinde de tekrar bir yükseliş falan yaşadı arkadaşlar. iki bin yirmi birin Ağustos ayında da bir yükseliş falan yaşandı. Onun dışında iki bin yirmi iki yılının da e, Ağustos ayında bir yükseliş yaşayacağını bekliyorum. Bayağı bir yükseliş yaşayacaktır arkadaşlar. Hani geçen iki bin yirmi birin Ağustos ayında <clears throat> gördüğünüz gibi hani bu nasıl seksen seviyelerine çıktı. Belki e, eskiden Shiba'yı takip eden arkadaşlar bunu görmüştür. T L bazında şu an otuz üç gösteriyor. Bu T L bazında resmen seksen seksen dörtleri falan gördü. Ben o zaman zaten askerdeydim. Ben bunu oradan da takip ediyordum arkadaşlar. Onun dışında şunu da söyleyeyim. Ağustos ayında tekrar yükseleceğine eminim. Hani bu iki bin yirmi iki yılı çok güzel bir yıl olacak. Ee, herkesi sevindirecek, herkesi bollukla götürecek bir yıl olacak arkadaşlar. Hani Shiba bize umut oluyor ve birçok coin de var. O coinlerle ilgili de video yapacağım yakında arkadaşlar. Elimden geldiğince Shiba hakkında güzel yorumlar yapıyorum. Elimden geldiğince araştırmalar falan yapıyorum sizler için. Onun için şu an başka demek istediğim bir şey yok. Yakın bir şey falan da gelecek. Yakımlar falan olursa sizi bilgilendireceğim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanala abone olup, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizin için bu araştırmaları yapıyorum. Sizler de bana destek olma amaçlı abone olabilirsiniz. Ayrıca de bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Hepsini yabancı haber kaynakları başta olmak üzere CoinMarket, e, CoinMarket'te gördüğüm haberleri sizinle paylaşıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum.